Sure hakkında. Bakara suresi iki yüz seksen altı ayettir. Medine'de on senelik bir müddet içinde peyderpey nazil olmuştur. İsmini altmış yedi ile yetmiş birinci ayetler arasında bahsedilen İsrailoğullarının sığır kurban etmeleri kıssasından almıştır. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir. Bu haliyle sure, Kur'an'ın geniş bir özeti mahiyetindedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sure neredeyse dinin tamamını ihtiva eder buyurmuştur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Bu kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeredirler. Ve kurtuluşa erenler de işte onlardır.